Şurada giden bir şey var. Ama ne olduğu belli değil. Acaba bu ne? Evet arkadaşlar, burada gizemli bir araç var. Uçak da olabilir ama olmayabilir. Şöyle netleyeyim. İlginç bir şeye benziyor ama ne olduğu belli değil. Ha. Bakın şuradan bir uçak geçiyor. Olması lazım. Geçmiyor. Ha, geçiyor. Dırdıt. Video bu kadardı. Yorumlarda ne olduğunu tahmin edenler yazabilir ama daha çok uçak gibi. Uçağa da benziyor. Olmayabilir.